Soğanlı börek yaptık. Soğanlı böreğimiz için 1 kilo un, 1 paket yaş maya, yeteri kadar ılık su ve 1 tutam tuz kullandık. Öncelikle hamurumuzu mayaladık ve mayaladıktan sonra mayalanması için bir kenara aldık, beklettik. Diğer taraftan da 1 kilo soğanımızı 1 çay bardağı yağla iyice kavurduktan sonra içerisine 2 kaşık tepeleme salça koyduk ve karabiber tuz ilavesiyle birlikte kavrulmuş olan soğanımızı diğer tarafta soğuttuk. Kabaran hamurumuzu 4 parçaya böldük. Bu parçaları elimize topak yaparak, pazı yaparak açtık tepsimize göre. Öncelikle tepsimizi yağladık ve daha sonra toplanmaması için un serptik içerisine. Ve ilk yufkayı açtıktan sonra diğer yufkaya üzerine koymadan önce yağladık ve üzerine kavurmuş olduğumuz soğan karışımını döktükten sonra iki kat da aynı şekilde koyduk ve fırına gönderdik. Çıkardıktan sonra da üzerine biraz su serptik. Daha yumuşak olsun, daha güzel olsun diye. Servis alamadım çünkü çok sıcak. Yeni çıkardım.
Tamam. Tamam.
Ve Mardin'e ait harire isminde bir muhallebili tatlı yaptık. Bunun içinde 1 su bardağı pekmez, 1 su bardağı un, 1 çay bardağı şeker, 5 su bardağı su, 1 çay kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı tarçın, 1 su bardağı çekilmiş ceviz kullandık. Üzeri içinde krem şanti veya arzu ederseniz dondurma kullanabilirsiniz. Vermiş olduğumuz malzemeleri pekmez, un, şeker öncelikle karıştırdık. İçine suyunu ilave ettik. Kaynatmaya bıraktık. İyice kaynamaya başladıktan sonra da içine baharatlarını attık ve koyulduktan sonra yarısını kaplarımızın koyduk kuplarımıza ve cevizle araya ceviz koyduktan sonra diğer yarısını tamamladık. Üzerine de krem şantiyle süsleyerek servise aldık. Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık Emine ablacığım.
Sağ olun.
İki kat aslında ama sen tek tek yaptığın için böyle dört kat gözüküyor.
Evet, 4 kat. 4 kat yaptım.
Ha, dört kat ama iki iki yaptık. Ortaya koyduk malzemeyi.
Sadece ortaya koydum malzemeyi ama istenilirse aralara serpiştirilebilir. Ben böyle bol yoğun malzemeli daha çok sevdiğim için kendime göre yapıyorum biliyorsun. Arzu eden seyircilerimiz 4 kat araya da koyabilirler azar azar.
Evet.
Ama ben tek katında daha hoş göründüğünü düşünerek böyle yaptım.
Peki bunu istesek patatesli, işte harcını farklı farklı yapabilir miyiz?
Tabii ki yapabilirsin ama bu çok malzemeli bir hamur olmadığı için çok aşırı bir lezzetli değil. Buna lezzet katan içindeki soğanı.
Soğan.
Diğer böreklerimizde bak o günkü poğaçamız çok güzel diyorsun ama içerisinde hamurun yoğurdu var, yağı var, şekeri var. Birçok kıymalıydı.
İçi neyliydi poğaçanın, ne koymuştuk? Kıyma mı koymuştuk?
Çiğden bir kıyma hazırlayıp koymuştum içerisine.
Çiğden de evet. Çiğ börek malzemesi içi.
Evet, çiğ börek malzemesiydi. Bu daha farklı hamuru. Buna çok fazla mesela patates böreklerinde, elde açma böreklerde bu tarz hamuru kullanabiliriz veya tepsi böreği, kol böreği yapabiliriz, bu hamuru kullanabiliriz. Ama bunu normal peynirle veya